Nasılsınız inşallah? Durun şunu kapatalım da YouTube'dan telif hakkı yemeyelim. Dünyada tek adam, pop'un kralı, alemlerin kralı Michael Jackson'ın telif hakkından dolayı boku yemeyelim, ayıp olmasın değil mi? Durun sizi şimdi bak şu gördüğünüz kuleye oturtacağım. Yalnız Rapunzel yok orada. Uzat saçlarını Rapunzel diye bağırmayın, sizi yukarı çekmez. Sizi buradan yukarı ancak ben oturtabilirim kardeşim. Ah, şimdi kendimize bu güzel salı gününün sonuna doğru bir tane duble sade Türk kahvesi yapalım kardeşim. Ondan sonra bir şey anlatacağım kısa, günlük sohbet değil bu. Kusura bakmayın zaten gene çekemedik. Günlük sohbet değil. Az bir vaktinizi alacağım, bir konuya dikkatinizi çekeceğim. Ondan sonra siye edip gideceğim yani, tamam mı? Heh. Bir dakika, önce bir kahvemizi makul miktarda koyalım ki tansiyon mansiyon da ondan sonra on dörde çıkmasın, öyle değil mi kardeşim? Ha, ofiste şeker kalmamış, onun için acı Türk kahvesi içiyorum. Bu ara tipim de kaydı, kusura bakmayın, şu halime bakın ya, halime. Yani geçen haftayı çok yoğun geçirdim. Bu hafta da hafif bir yoğunluk devam ediyor. Ondan sonra dün akşam çok negatif ve güçsüz halde uykuda yakalanınca bir tane negatif varlığa, üst boyut varlığına. Ondan sonra tamamen hayat gücüm azaldı kardeşim. Şurası sızlıyor başımın. Bugün üstümde böyle hafif bir panik atak havası var. He. Havada bahar havası, arıza adamda panik atak havası var. Kusura bakmayın, ben de zaten size şimdi o psişik saldırıdan bahsedeceğim. Çok zor, çok, çok zor. Yani var ya, insan o anda yani rüya gibi olsa da, gerçek olsa da veya rüya olsa da hiç fark etmez. Yani size bir tane negatif üst boyut varlığı yaklaşıyor. Çünkü sizi çok sinirli ve negatif yakalamış olabiliyor veya çok güçsüz yakalamış olabiliyor. Benim hatırladığım, ben dün aşırı negatiftim. Hani kendimi içsel olarak enerjiyle patlatacak kadar negatiftim. Uykuya da tabii memnuniyetsiz bir halde daldım kardeşim. Ha, sen misin, dalar mısın, dalmaz mısın? Buyurun bakalım. E, etrafımızda görmeseniz de bir sürü varlık var biliyorsunuz bizleri çevreleyen. Kimi görevli, kimi köstek olmaya çalışan bir sürü enerji varlıklar var. Hatta filmlerdeki gibi hayaletler var kardeşim. He.
Ondan sonra kardeşim ben kabus halinde bir yakalanmışım. Bir de şöyle de diyeyim size. Rüyayı devam ettiriyor kardeşim. Rüyadan uyanır gibi oluyorsun, tamam mı bak? Ha, karabasan da diyorlar buna ama karabasanın temelini kimse hiç bilmez. Ha, inler cinler yapıyor, insana beyin yoluyla sıkıntı geliyor. Ha, öyle. Öyle iç derinliğine inmeden yüzeysel halk ağzıyla bir şeyleri anlatıp kendine inandırdığını zannedip yola devam edemezsin kardeşim. Bunların hepsinin bir temel sebepleri var. Bunların oluşum şekilleri var. Karabasan öyle karabasan dedin diye senin söylediğin kadar, senin sandığın kadar basit bir şey değil yani. He. O karabasanı yapan varlıklar var kardeşim. Ah bak hala başım ağrıyor. Şimdi bir minoset daha aldım. Gerçekten hala pozitif olamadım. Bir daha da yersiz sinir yapmayacağımı düşünüyorum. Çünkü dün nasıl bir sıkıntı çektim. Nasıl bir sıkıntı çektim ya. Durun kahve olsun ondan rahat edemiyorum. Dur. Kahve olsun anlatacağım. Anlatacağım. Evet kahvemiz köpürüyor. Ee, dertli başıma bir tane daha bugünün üçüncü duble Türk kahvesini alıyorum kardeşim. Hani ondan böyle bakımsızım ya. Dert çektim öyle böyle değil ya. Harbi dert çektim ya. Hadi bakalım durun şöyle bir açalım, siz kahveye baka koyun. Ya da fark etmez bana koyun. <laughs> Bunu da kısalım da şimdi YouTube'dan Michael Jackson idolüm yüzünden bir de dürtüklenmeyelim. Yani benim uzun süredir günlük sohbet çekememe sebeplerinden biri de aslında böyle psişik olarak iyi bir durumda olmamam. Bunu kimseye anlatmamıştım, bahsetmemiştim. Neden bu hafta bu kadar suskun, suskun olduğumu anladınız şimdi sebebini. Kardeşim berbat bir şey, berbat. Dur. Başımda sızlıyor bir yandan, anlatacağım, anlatacağım. <laughs> Anlatarak biz de belki pozitife doğru bir adım atarız. Kardeşim ya bu gece de beni basarlarsa, yatağımda ya basarlarsa. Ya, ya nasıl bir sıkıntı bu kardeşim? Şimdi dedim ya en başta, sıkıntılı bir rüya anındayım, tamam mı böyle? Rüyamda da yatıyorum, yorgan battaniye üstümde, bana doğru bir şey geliyor. Yani gelen şey tabii ki belli, negatif bir varlık, tamam mı? Üst boyut varlığı ki bana o kadar sıkıntı veriyor. Yaklaşıyor yaklaşıyor, değdiği yok, birebir göründüğü yok. Öyle bir sıkıntı ki kardeşim bu nasıl bir negatif ustalığıdır. Böyle geliyor, ben böyle kalkacağım yataktan, kalkıyorum, yorgana sarılıyorum. Uyuduğumu biliyorum, uyanayım diyorum, uyanamıyorum. Bir sıkıntı, bir sıkıntı. Bir de insana istediği rüyayı o sırada gösteriyor. Sanki başka mekandaymışsın gibi bir izlenime seni sokuyorlar bunlar, tamam mı? Allah! Karım yanımda biliyorum ama nefes alıyorum bilmem ne, bir ıkınmalar mıkınmalar, yemin ederim size. Ben böyle büyük bir sıkıntı görmedim kardeşim var ya, yani hani kralı olsan kardeşim, yani sultan olsan anne diye ağlarsın, öyle bir sıkıntı yani.
Aklıma da Bismillahirrahmanirrahim demek gelmedi, düşün. O bile aklıma gelmedi. O aklıma gelse onu söylediğim an hop ortam aydınlanıyor. Onu da yapamadım kardeşim, bir sıkıntı, bir korku. Eşim o sırada, burada ben yani normal yerimde de yanımda eşim var, tamam mı? Eşim de o sırada ben de böyle bir şeyler görüyormuş, tamam mı? Ben uyanıyormuşum, inliyormuşum, aa diyormuşum falan filan. Beni uyandırdı lan. Allah dedim, iyi ki uyandırdın beni. Böyle kan ter içinde. İyi ki uyandırdın beni dedim ya. Na, ne yapıyorsun dedi. Ya tabii o kadar sinirlenirsen, o kadar kötü düşünürsen böyle de seni bulurlar dedi o da. He, demesi kolay tabii. Senin kendi kıçına girmiyor ki. Anasını satayım, bu nasıl bir ızdırap kardeşim? E geldim bugün tabii güzel biraz işmiş yapabildik ama ya rezalet bir durum ya. Gerçekten yani böyle bir sıkıntı yok kardeşim. Bak işkence yapsalar bilirsin, hani nerenin koparıldığını bilirsin, kanadını bilirsin. Bunda hiçbir yerine dokunan yok, bir şey yapan yok. Yani o herifçi neyse geliyor kendi varlığıyla senin ruhunu öyle bir zehirliyor ki. Aman Allah'ım ya. Yani buna tabii psişik camia olarak düşünürsek bunu bir nitelendirmemiz gerekirse bu ileri düzey karabasan diyebiliriz kardeşim. <laughs> İleri düzey karabasanlar da böyle oluyor. Sadece hareket etmemekle değil kardeşim. Sana doğru bir şeyin geldiğini bile görüyorsun. Ama rüya ortamından bildiğin halde ayıkamıyorsun kardeşim. <laughs> Orada yanımda eşimin yattığını biliyorum. Hatta uyanıp uyanıp ona böyle bağırıyormuşum ufak böyle alçak sesle. O beni uyandırdı lan. Allah al şükür ya, yanımda eşim olmasaydı ne olacaktı bilmiyorum ya. Artık beni herhalde bunlar bütün kabile olarak arkadaşlarıyla birlikte başıma üşüşeceklerdi. Sabaha kadar tepele babam tepele. Sabaha kadar düzeceklerdi beni. E sizden ne haber? Karabasan diye bir şeyin bir varoluş hali olduğuna inanır mısınız? Yoksa sadece gelip geçici bir psikolojik durum mudur dersiniz siz de alıklar gibi, he? Dünya dışı yaşama inanır mısınız? Uzaylılara inanır mısınız? Meleklere inanır mısınız? Cinlerin kabileleri olduğuna inanır mısınız kardeşim? He? He. Yoksa siz sadece Allah bilir deyip dönüp götünü uyuyanlardan mısınız? He. Kardeşim, hani yeri gelmişken bahsedeyim çünkü sıkıntının yani merkezinden kendim çıktım geldim, onu anlatıyorum şu an size. Kardeşim, yaratana inanıyorsan yaratanın hiçbir şekilde sınırlanmayacak derecede gücü ve yaratıcılık gücü olduğunu da bilmeniz lazım. Yani senin aklına gelen o üç kuruşluk beynine gelen şeyin milyonlarca katını o var edebiliyor kardeşim, tamam mı? Onun için kısa özet vereyim, ben şöyle inanıyorum. İn de var, cin de var, enerji varlık da var, ışık varlık var, ateşten varlık var. Gerekirse konuşan taşlardan oluşmuş varlık bile var kardeşim. Düşünebildiğin her şey var.
Yani uzaylılar var, Andromedalılar var, bunların hepsi var. Ama bir tek bazı alık ve zavallı dünya insanı kitlesi bir tek kendinin fizik olarak var olduğunu düşünecek kadar geri zekalı kardeşim. Ee, bir gün yani diyorum ya, onları da bir gün böyle yataklarında karabasan türü bir ziyaret etsinler negatif varlıklar. Ondan sonra bakalım bunlar ertesi gün psişik konulara merak sarıyor mu sarmıyor mu? Uzaylı bilgilerine giriyor mu girmiyor mu? Kur'an'ı elinden düşürüyor mu düşürmüyor mu görürüz yani. Ee, ben şimdi kahvemi içiyorum. Kısaca bir uğrayayım dedim. Psişik yani manen ve madden yıpranmış haldeyim. Dünkü sıkıntı gerçekten çok fazlaydı. Benim günüme kadar yansıdı etkisi. Elbet bir gün uzun konuşmada yapacağız kardeşim. Herkese sevgiler, saygılar. Lütfen boş kafalı olmayın. Sadece elinize verilen, medyada söylenenlere inanmayın. Görünmeyen planlarda neler olduğuna biraz olsun ihtimal verin. Sonra da demedi demeyin kardeşim, adamı alır götürürler.